çapında gayret et. Ama daha da gitmiyorsa, psikolojini bozuyorsa ve istediğin bir zemin değilse din değil. Nurculuk din değil ki. Yani nurculuk içinde gruptan bahsetmiyorum. Nurculuk bile din değil. Dava bile değil. İslamiyet davadır. Nurculuk burhandır. Öyle diyor değil mi? Dava içinde burhandır diyor risale Ha Şimdi bakarsın o zaman. Nerede böyle meşrebine uygunsa. Zaten öyle demiştim ben hatırlarsanız. Buraya gelmek zorunda değilsiniz ve hiçbir yere gitmek zorunda değilsiniz. Kim söylüyorsa bu cemaati terk ederseniz, evah gittiniz ya kendi şeyleridir, enaniyetleridir. Çünkü 20. Lema'da öyle diyor. E, ama bana gelsinler, benden ders alsınlar demek enaniyetin bir, hile, bir hilesidir. Nefsin ve enaniyetin hilesidir. Hile bu. Yani burada bizim cemaat en istikametti. Bizden ayrıldın. Bitti. Canım bitti. Ne bitti lan? Dinin kaynağı mısın? Hiç utanmıyor musun? Din misin sen? Ben nurculuğun kaynağım. Gelme, ben zaten bağırıyorum. Gelme. çünkü bana yüksünüz. Ha, baktın ki beş, beş tane yere git. Hamidiye git. Beş defa. İlk ders tutmayı bilir. Bak meşebini. Bak bakalım. Çünkü sen bu bir cemaati seçerken kim bilerek seçti ki? Kolumuza girdiler okulda. İş yerinde. abi bir çay içelim. Öyle değil mi? Git, verdik. Göz orada açtık, büyüdük. Kulağımıza dediler ki sağdan bir en, en, iyi biziz. En iyi var mı? En bizim gibi var mı? En iyi biziz, bizim gibi var mı? Diye, diye, diye büyüdük. Vay be, en iyi biziz. nerede biliyoruz ki? Girmedim ki ben için? Hep tenkit ettim oraları. Onlar var ya, hizmet anlamamış. Benim için diyorlar, hizmeti hiç anlamamış. Hiç. Hep diyor. Hiç anlamamış. Ben anlamamışım. 17 yaşından beri parkın içindeyim. Ben hizmeti hiç anlamamışım. Evet. Ha. iyi. Hiç anlamadım. Peki sen diğerlerini böyle ite kalkar gidiyorsun. Nerede biliyorsun? Girdin mi içine? Kaldın Yok. Onun için diyorum ki benden bak söylüyorum. Git Hamidi'ye 5 defa katıl derse. Sonra fitne yapmama. Sonra git şey. Abdullah'ın abim grubuna gittim. 5 defa da katıl. Git Sungur abinin şey grubunu. Beş defa da ona katıl. Farklı farklı yerler. Tamam. Katıl yani. Neyse. Katıldın. Git yazıcı kardeşlere git. Beş defa katıl. Bak ondan sonra bak peş Yani ortalama olarak yüzdelik yüzde yetmiş seksen bana burası çok uyuyor. Ondan sonra tevidi kıble et. Daha bırakma. İki de bir böyle yapma. Tevidi kıble et. Yani ee, tevhidi kıble etmesen bu sefer her gün bir dükkan değiştirmeyle Her gün bir okul değiştirmeyle Okulu bitiremez tamam. Ondan sonra şey yap. Kardeşim biz bu dünya niye geldik Başkasını memnun etmek için Hasan abi iyi diye yanında gözüküyorsun Niye lan? Benim dinim mi var? Benim cennetim mi var? Ne var? Ha, baktın ki Kur'an dediğin getirdin Kur'an okunmuyor veya evrat az okunuyor Ha başlarla kaynaklanıyor. Ha o zaman çaktırmadan fitne yapma. Hop nerede okunuyor? Benim fıt fıtratım nerede? Tak oraya kayarsın. Diyeceksin ki abi zordu. Ben yaptım. Ben hiçbir cemaata tabi olmayan Mecidülköy'de tanıdım. Her, her cemaata selam çakan bir abiydi. Grup. Her tarafa gider. Yani bir tasıp olmayan hakikaten benim gibi bir şey yani. Benim gibi bir şeydi. Yani nurculuk deyip başka bir şey demiyor. Allah onlardan razı olsun bana em emekleri geçmiş. Ona söyle kardeş yapmasın. Şimdi bana çok emekleri geçti. Ama böyle bir tasupları yoktu. Belki kendi özel şeyleri vardı ama taasupları yoktu. Beni Ankara'ya götürüyorlardı. Kurdullah ya beni yanında Yonca'da kaldık, emekte kaldık daha mı şurada. Ondan sonra yeğen abileri götürüyorlardı. Rüştü abiye götürüyor. Her yeri talep edik ya. Ona bir baktım. Allah Allah. Hemen biz bak ne kadar şey. Yeğen abilere kaydık. Ustadımızın varisidir falan kutsiyet doğru fakat baktım orada hep düz okunuyor lugat bile verilmiyor baktım fıtratıma pek uygun değil benim daha 17, 18, 19, 20, 22 sürüz tamam sonra böyle biraz Kıdoğlu'ya takıldık böyle Kurdullah abi hakikaten çok güzel ders yapıyor ee, çok güzel misaller veriyor. Kurdol abi. Tevhid, acayip tevhid dersleri yapar böyle. Çok güzel dersler yapar. Fakat genel değil cemaatinin içinde. Cemaatta de, izahlı ders yapmaya karşılar. Düz okuyorlar. Ama yeni şey, şey um, Kurdol abiye bir şey demiyor. Son abi oldu içine yaşlı. Ama onun dersi, Ali Rıza abinin dersi şunu bunun de. Çok güzel dersi ama genel değil. Pek şey yapmadım. Sonra Rüştü abiyle bu arada da dirsek temasımız var böyle. Rüştü abi baktı. Felsef, felsef, yani. Meslek ve meşhep acayip. Kelimenin üzerine şey, kelime var ya kelime bu araştırma bizim mesela. Bak sana şimdi ne verdik? İmani bir gayb. İmani bir şu, imani bir bi şuttan için sunun araştıracak. Evet. Arkadaşlara şey verdim, yalan ve kisp. Kisp mesela, ona çalışacak. Rüştü abi baktım, acayip ya. Yani mevzu araştırmayı bitirmiş paragraf açılımlarını bitirmiş, cümle açılımları değil, kelimeye çalışıyor. Böyle bir baktım etrafındakiler de dev ya. Adam bir dalı veriyor. Dima, kalp, eylem. Üçünü birden işliyorlar dersi. Mesela kisbin, kis ve yalan arasındaki fark diyor şimdi. Yalan diyor eylemsel fiil ve sözdedir. Kisb ise kalbi bir sıfat. Bu adam diyor aklı nedir falan diye. Acayip bir şey ya. Böyle bir adamdan falan. ona tam böyle fıtratım. Hop kayıverdim. Bakın ben, ben niçin anlatıyorum? Bir şeyi onlar soru, şey yapmak için değil. Ha benim fıtratımı. E ben de değiştirdim. Din mi oldu? Oruç abi muhalefet ederdim. Gülderdi derdi ki İmam Ebu Yusuf da İmam Hasan'a muhalefet etti. Derdi. Tamam. Ve düşünürdü böyle. Aynı böyle yapardı nasıl yapardı ha? Şöyle yapardı. Kalem kağıdı oradan gelmiş. Not alırdı. Cevap veriyorsa veriyordu. Kesinlikle eğer hak ve tam hakim değilse o konuya not alırdı. Sana araştırma yaptıktan sonra cevap vereceğim. Böyle cevap pat diye çaktırmak yok. Yani biz var ya tevil ederiz, eviriz, çeviririz falan. Öyle değil. Yani şey ben yüceltmiyorum adamları. Bak Kurtoğlu abi acayip Yani onun de acayip. Mesela. Ha ne yaptım? Ben değiştirdim. Kaydım. Niye kaydım? Fıtratıma uygun. Ve sonra bir baktım. Rüştü abiyle 16 sene. Az mı? 16 sene. Devam ettik. Bir baktım. Rüştü abi de şey yok biraz. Enfusi böyle şey gayb melekut yani dima kalp şey var ama bizde var ve var. Yani gayet yani gayet merakı başta bize acayip melekut. Şeceri hilkat falan. Olmayınca böyle tak diye yani otomatik olarak kader bizi kendi başımıza bir şey yaptı böyle. Yani e ne olmuş yani şimdi arkadaşlar ala kadar olanlar gelip dinliyor. Gelmek zorunda değilsiniz diye fay kırıyorum devamlı. Gelmeyin kardeş. Gelip de bana yüksün. Ne yapacaksın ya? Bir kere çay vereceğim sana. Yük. Bir kere tuvalete gideceksin, su harcayacaksın, bana yük. Yani bana ne katkı sağlayacaksın ki? Onun için başka cemaatların olması benim için veli nimettir. Çünkü gelecekleri oraya val ediyorum. Gidin orada orası yakın kardeş. Topkapı'dan buraya ne geliyorsun? Hamide var orada. Gidin oraya diyorum. Niye? Sen gelip de ben bir araştırmacıyım ya. Ben araştıracağım. Seni gelirsen 15 dakika sana, 10 dakika sana. Benim zamanım kalmaz. Ha yani ben anlatıp, bir tespit edeceğim. Size anlatacağım. Siz de anlatırsın. Gibi. Ha demek ki niçin anlattım? Baktın ki meşerete getirdiğin hak olan, doğru olan bir şey olmuyor. Olan yer var ama orada müziklik yapsan, diretip baktın ki olmuyor, fitne çıkarsan onu affedilmez. Ya burada olmuyor ya ne yapacağız falan, kulis yapsan abi var ya demiştik bak şu yap. Yok kardeş, fethirül el meçhul. Hecren cemiyle ayet kelime. Kimse bir şekilde ayrılır kardeş. Din değil kardeş. Kim size söylüyorsa nurculuk dindir haşa veya nurculuk, Süleymancılık dindir. N Nakşi, Nakşi'ye girdin girdin kardeşim. Tövbe aldın aldın. Almadın bitti. Hikaye. Geç onu. Süleymancı kardeşim evradı kutsi okumadınız. Bittiniz canım bizden şey yapmadın. Eli böyle yapmadın. Hikaye. Hikaye ya. Din değil ki. Nurcul Risale okumadınız. Bittiniz canım imanınızdan. Hayır. Hayır. Din değil kardeşim. Din İslam'dır. Din İslam'dır. İçinde e, nurculuk, tarikatçılık, Süleymancık, nurculuk ve tarikatçılar Süleymancık'ın detayına girmiyorum. Dava içinde Burhan'dır bunlar. E şimdi sen vasıtayı e, netice, dini de payanda yaparsan ne oldu ters olmadım? Meşrebin hedef, meslek, vasıta. Benim grubum esas, nurculuk onun kuvvetli şey payandası. Biziz arkadaşlar İslam adına. Oh vafe subhanallah günaydın efendim. Hiç bilmiyordum ya din adına sendin. Ve evet. nasıl der insan ya? İnsan Allah'tan korkar ya. Asıl saadette de vardı. Hukukçular ayrıdır, asabı ı sufa ayrıdır, ensarcılar ayrıdır, muhacirler ayrıdır, hadisin muhafazası ayrıdır, esasat muhafaza ayrıdır, hafızlar ayrıdır, 70 tane hafız şehit oldu. Öyle değil mi? Allah Resulü asaf-ı sufayı da ayrıdır. İlim, hafız, kıraat, talim vesaire meşgul olanlar grubu o yapmıştı. E bu böyledir ya. Ben her tarafa el atamam ki benim işim bu. Bak öyle yapamıyorum ben mesela. Evet bu soruyu geçiyoruz. Yani biz inşallah faydam olmuştu olur. Böyle bir yerde hizmet başlatacaksa yanında adamla hareket ederken Kimle hareket ediyor orada? Hizmet başlar Kardeşim de, din de, de, hizmetle bir şey beklentisi varsa çıkma ona yola. Bak hizmet vasıtasıyla bir beklentisi varsa ona yola çıkma. Dini din için sevenle dini din için dinini koruyan, kayıran kişiyle beraber. Peki bunu önceden kestirmenin bir yöntem var, var. Beraber olmadıkça ben pat diye sokakta gördüğün adamla hizmete başlatma. Senle senelerce olacağız ki sen de bana diyeceksin ki abi ben Yozgat'tanım. E, abi gel hizmet açalım. Tamam sen kimsin? Kaç sene demir tanışıyoruz İrfan? Bir şey. Ha kanatı kate geldim ki İrfanlar gider ondan sonra. Ama bilsem ki İrfan bu dini ikin, e, nasıl kullanıyor? Onunla şey yapacak. E, ama sonradan anladım yani sonra, ilk önce anlamadım. Hemen sessiz sadası çekip git. Sonra, ondan sonra seninle gelenler de soracak. Ya ben şey yapmadım orada ben başka gayeler gördüm onun için ben ayrıldım. Ama fitne yapma ya. Fitne yapma. Fitne yapma. Doğruyu söyle ama birilerine karşı bu dersi kullanma. Nasıl bazıları ki bu dersi falancaya kullan. Hayır hayır. Ha birilerine vuruyorsa demek ki vuruyor ne yapsın? Deniz dalgası geliyor. E, kara var diye deniz vurmasın mı yani? O denize diyor ki kara sen bana Ta vurmak için okyanustan beri geliyorsun. Lan sana değil. Ben zaten yapım bu ya. Bunu anlatacağım. Şimdi bu konuştuğum birisine denk gelecek tabi. Vay be. Bize mi? Bize diyor yani. Ulan sen, sen, seni, seni edip alacak kadar ben basit miyim ya. Sen, sen, adam mısın yani bunu itiraz ediyorsun. Sen adam mısın şimdi diyecek her firma, Bizi cümle Zaten ben e, gelecekten kurgulamıyorum ki. Ben e, yok gayptan haber almadım ki. CHP'nin yandasın canım. Bunun ki bilmeyen mi var? Ekmel din, ekmel